Kaçıncı kat olursa olsun asansörün, merdivenin yetiştiği yere kadar taşıma sağlanabiliyor bakın. Asansörlü taşıma sistemi güvenli bir şekilde sehpaya konularak eşyalar taşınıyor. Hidrolik sistemle asansör şekilde ne yapıyor? Yukarıya doğru eşyalar götürülüyor, aşağıya doğru taşınıyor. Nereye doğru indireceksek, ilerleteceksek eşyalar bu şekilde bu raylı sistemde hidrolik olarak sarılıp yapılıyor. Hidrolik sistemle açılan asansör sistemi burada vinç sistemiyle telle bakın sarılıyor motorla. <clears throat> Tamam.
Çekiyor mu dayı?
Çekiyorum. İndirmiyor mu?
Nasıl güzel sistem mi?
Eşya indi oradan. Tamam, çekildim. Tamam. Halının çıkıntısı sorun yaratacak, düzeltiliyor. Aşağıdan kumanda sistemi var, onunla aşağı yukarı hareket ettiriliyor.
Hidrolik sistem burada bakın. Oradan hidrolik tankı var. Burada kontrol paneli var. Aşağı yukarı hareketler. Yan destekler var arabanın devrilmemesi için. Bu yan desteklerle devrilme engellenmiş oluyor. Sarsılma durumu ortadan kaldırılmış oluyor. Eşyalar da böyle kapalı sistem araçla istediğiniz yere taşınıyor. Yağmurlu havada, soğuk havada da taşıma işlemi gerçekleştirilebiliyor. Çok yüksek mesafelere daha kadar merdivenin kapasitesi derecesinde taşıma işlemi gerçekleştiriliyor. Bakın rahatça evdeki asansörle binadaki asansöre zarar vermeden, yöneticiyle kavga etmeden, çünkü asansör devamlı ağırlık eşya taşıyınca evdeki asansör bozulabiliyor. O nedenle evden ev asansörüyle eşya taşınması istenilmiyor. Bu şekilde dıştan asansörlü sistemler, eşyalar rahatlıkla taşındığı için daha çok tercih ediliyor. Bunun yanında bir de masrafı var. Artık o masrafına da eşya taşıyanlar ve taşınanlar katlanmış oluyor. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Sağ olun. Böyle güzel bir imkanı, içerikleri gördükçe sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. Asansörlü taşıma sistemini sizlere aktarmaya çalıştım.